Selamun Aleyküm. Mukadder'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir poğaça tarifim var. Zeytin ezmesi poğaça tarifi, hem doğru nasıl difrizde saklanır, aylarca nasıl saklayabilirsiniz, nasıl taze kalır onun tarifini vereceğim. Hem de kıyır kıyır yumuşacık pamuk gibi pufuduk pufuduk poğaça tarifi vereceğim sizlere. Değerli arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlerseniz bana destek olmuş olursunuz. Abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz tariflerimden haberdar olursunuz. Haydi bu güzel tarifime başlıyorum. Zeytin ezmeli poğaça tarifi muhteşem, kıyır kıyır pufuduk pufuduk. Yarım bardak ılık suya bir paket instant maya ekliyorum. Kenara alıyorum. iki su bardağı ılık su, iki su bardağı oda sıcaklığında süt, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, üç adet yumurta, sarısı üzeri için akı da süte ve suya ekliyorum. Sarısını üzeri için. Her üç yumurtanın da sarısını üzeri için ayırıyorum. Yumurta sarısı içine koymuyorum. Yumurta sarısını ayırıyorum üzeri için. Bir yemek kaşığı sirke, kıyır kıyır gevrek bir poğaça istiyorsanız sirke mutlaka ekleyin. Bardağa aldım mayayı, şöyle bir karıştırıp karışımın içine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tuzu eriyene kadar karıştırıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Azar azar unu ekleyip kaşıkla karıştırıyorum. Toplamda kaç bardak un gitti onu da sizinle paylaşacağım. Önce kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra katı bir kıvam aldığında elle yoğuracağım.
Evet, hamurumu yoğurdum. Şöyle hamurun dokusunu göstereyim sizlere. Yumuşak bir hamur, ele yapışan bir hamur elde etti değerli arkadaşlar. Tam tamına on altı su bardağı un gitti. Ee, bardağım iki yüz milim. Şöyle hamurumu topladım. Hamurun üzerine kapatıyorum. Yarım saat kırk dakika mayalanmaya bırakıyorum. İçeri sıcak olduğu için örtmeyeceğim üzerine ama eğer soğuksa üzerini örtelim arkadaşlar. Ben bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Evet, dinlendi hamurum. Bakın şöyle bu kadar mayalandı. Ee, fazla mayalamasını beklemiyorum değerli arkadaşlar. Hamurun e, yumuşaklığını da göstereyim sizlere. Şöyle ele yapışan bir hamur olduğu için elimi hafif yağladım. Görüyor musunuz nasıl ele yapışıyor? Hamur çok güzel bir hamur, yumuşak bir hamur. Ee, hemen hamurun havasını alıyorum. Şimdi tepsi aldım. Tepsime yağlı kağıdı seriyorum. Şöyle. Diğer tepsileri de aynı şekilde yağlı kağıdı seriyorum. Bir kaseye hafif bir sıvı yağ aldım değerli arkadaşlar. Az bir sıvı yağ. Şöyle kaşık yardımıyla hamuru alıyorum. Bu şekilde hafif pasta tabağı aldım. Pasta tabağımı bu şekilde hafif yağlıyorum. Elimi de hafif yağladım değerli arkadaşlar. Elime yapışmasın diye. Hmm, hamurum yumuşak bir hamur. Şöyle kaşık ucuyla biraz zeytin ezmesi alıyorum. Şöyle şekilde göstereyim sizlere. Ondan sonra bu şekilde sarıyorum. Şöyle sarıyorum arkadaşlar. Daha sonra yağlı ka- kağıt serdiğim tepsiye bırakıyorum. Şöyle tekrar bir tane daha alayım. Yumuşak bir hamur değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, çok hamur yumuşak bir hamur olduğu zaman çok güzel bir poğaça oluyor. Şöyle kaşık ucuyla zeytin ezmesi alıyorum. Ondan sonra şöyle sarıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar tepsiye bırakıyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz değerli arkadaşlar, sonuna kadar videomu izlerseniz bana destek olmuş olursunuz. Beğeni, yorum yapmayı da unutmayın. Güzel tarifleriniz varsa benimle paylaşırsanız onu da e, o tarifi de paylaşıp yapıp paylaşırım değerli arkadaşlar. Eleştirilere de açığım. Saygı çerçevesinde olan tüm eleştirilere açığım değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz değerli arkadaşlar bana destek olmuş olursunuz. Tüm videolarımdan, tariflerimden haberdar olursunuz. Bildirim zilleri aktif ederseniz, tabii ki abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz tüm videolarımdan, tariflerimden haberdar olursunuz değerli dostlarım, değerli arkadaşlar. Videomu da sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Biraz daha alıyorum. Şöyle hafif ilk parmağımdan yağladım yapışmasın diye. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten ee, çok güzel bir poğaça oluyor. Pofuduk pofuduk ve de çok lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın yani. Yaptığınız zaman bana teşekkür yorumu bırakırsınız. Çünkü gerçekten çok lezzetli, çok güzel ve hiç bayatlanmayan iki ay, üç ay dolapta bekletebilirsiniz. Misafir geldiğinde hemen çıkarıp beş dakika airfryer'e atabilirsiniz ya da dinlendirip çay demleyene kadar kenara alırsınız. Çayın demini alana kadar, çayınız demini alana kadar e, erimiş olur, hazır olmuş olur. Hemen çabuk zaten e, buzu çözülüyor. Çay demini alana kadar buzu çözülüyor değerli arkadaşlar. Ben sürekli bu şekilde yapıp difrize atıyorum. Çok kolay oluyor, çok pratik oluyor. Ee, oğlum da okula gidiyor. Oğlumun beslenmesine koyuyorum. Eşim işe gidiyor. Ee, sabah o da alıp götürüyor. İş yerinde kahvaltı yapıyor. Ee, çünkü çok erken çıkıyor. Evde kahvaltı yapamıyor arkadaşlar. O yüzden Hepsini bu şekilde yapıp hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, hepsini yaptım, hazırladım. Toplamda elli altı adet çıktı değerli arkadaşlar. Ee, bunu siz az yaptığınız zaman malzemeleri yarı yarıya veya daha az, ölçülerini daha az e, yaparsınız. Daha az çıkar. Toplamda elli altı tane çıktı. Şimdi yumurta sarısı, üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Bütün tepsileri, bütün poğaçaların üzerine bu şekilde yumurta sarısı süreceğim. Evet, hepsinin üzerine yumurta sarısı sürdüm. Şimdi üzerlerine biraz çörek otu, biraz da susam serpiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu tepsiye de susam serpeceğim. Hepsine biraz çörek otu, biraz da susam serptim bu şekilde değerli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da göstermeden edemeyeceğim. Bu tepsi biraz küçük. Bir tane de oval yaptım böyle. Şimdi Ben iki tepsiye şöyle bıçağımı yağ batırıp bıçağımı yağa batırdım. Şöyle bir çizik atacağım arkadaşlar. Şöyle çizik. Her iki, iki tepsi bu şekilde yapacağım. İki tepsi de yapmayacağım arkadaşlar. Yani bu şekilde her iki tepsiye de bu şekilde bir çizik atacağım. Evet, böyle çizikler attım. Fırınımı yüz yetmiş derecede açtım. Fırınım ısınsın. Hepsini böyle gösteriyorum. Hı. İki tepsiye çizik attım arkadaşlar. İki tepsiye de çizik atmadım. Böyle. Fırınım ısındı. İlk önce hangi tepsiyi yaptıysam ilk önce o tepsiyi fırına atıyoruz arkadaşlar. İlk önce ben bu tepsiyi yaptım. Ee, bu tepsiyi ilk önce fırına atıyorum. Bu pişene kadar diğerlerinde el mayası gelmiş olur. Maşallah nasıl da kabarmış. Evet, ilk tepsim çıktı. İkinci tepsiyi de gitsin fırına. Evet, son tepsi de çıktı. Bakın ne kadar güzel, hala sıcak. Pofuduk pofuduk pamuk gibi. Bütün poğaçaları göstereyim. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Kıyır kıyır pamuk gibi. Çok lezzetli. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Şöyle bir tane içini de göstereyim isterseniz sizlere. Soğuk olandan göstereyim değerli arkadaşlar. Hemen. Ne kadar yumuşak, ne kadar güzel. Difrizde nasıl doğru saklanır, aylarca nasıl buzdolabı buzlukta saklayabilirsiniz, onu da sizlerle paylaşayım değerli arkadaşlar. Ee, ılıkken dolaba koyacaksınız, daha çok soğumadan. Daha ılıkken buzdolabı poşeti, buzluk poşetine koyacaksanız taze kalır. Ee, neden ılık? Ilık koyduğunuz zaman şoklanıyor değerli arkadaşlar. Daha sonra e, taze gibi kalıyor. Yumuşacık pamuk gibi kalıyor. E, Bir on dakika on beş dakika önceden çıkarırsanız hemen e, buzu çözülmüş oluyor. Ilıkken, soğuk olmadan hafif ılıkken, yani elleyebilecek şekilde, e, çok sıcak da koymayacaksınız. Ben bu şimdi bu çok sıcak, bunu hemen difrize atmayacağım arkadaşlar. Bu biraz daha soğusun, ondan sonra atacağım. Bunlar soğumuş arkadaşlar. Bunları e, hemen poşete koyup e, difrize atacağım. Ilık ılık difrize atarsak e, şunun güzelliğine bakar mısınız? Pamuk gibi. Misafirler gelince çıkartabilirsiniz. Okula, çocukları okula giden değerli arkadaşlar, siz de böyle on dakika on beş dakika çıkartırsanız ya da buzlu buzlu e, beslenmeye koyarsanız hemen buzu çözülür. Ondan sonra güzel güzel değerli çocuklarımız da tüketirler arkadaşlar. Şöyle hepsini bu şekilde difrize atacağım. Şuna da bakalım altını. Bakın altını da göstereyim sizlere. Buna yağlı kağıt sermedim arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle bakın. Ne kadar güzel pişmiş. Bunu da altına bakalım. Dolap bu e, fırından fırına değişiyor arkadaşlar. E, onun için dereceyi siz ayarlarsınız. Altı üstü kızarana kadar siz ayarlarsanız güzel olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.